Fizyoterapi hizmetleri öncelikle iyi bir ölçme, değerlendirme ve analizi kapsar. Bebeğin iyi veya çocuğun iyi analiz edilip yaşıtlarından tipik dediğimiz normal gelişen diğer yaştaşlarından farklılıkları varsa bunları ayırt etmek, hareketler benzer olsa bile kalitesinde bozukluk varsa bunu tespit etmek ve buna bağlı olarak ileride gelişebilecek sorunları tahmin ederek bunu önleyici, koruyucu ya da destekleyici tedavi yöntemlerine karar vermek bütün fizyoterapi hizmetlerini kapsıyor. Fizyoterapi hizmetleri sadece motor gelişim basamaklarını desteklemez, bir bütünü destekler. Bu bütün nedir? Çocuk sadece motor olarak gelişen bir canlı değildir. Çocuğun duyuları vardır, iletişim, etkileşim becerileri vardır ve farklı durumlara göre kendisini koruyabileceği adaptasyon yeteneği vardır. Fakat nörolojik etkilenimi olan ya da motor etkilenimi olan çocuklarda bu bahsettiğimiz yeteneklerin bir kısmı azalmış, kaybolmuş ya da hiç gelişmemiş olabilir. Bu nedenle eksik olan alanın tespit edilip bu alanda gelişimsel destek verilmesi, bunun içine ağız çevresi motori de dahil olmak üzere ağızdan ayağa kalktığında kullanacağı ortopedik destek ya da ayakkabıya kadar bir bütünü kapsar fizyoterapi. Gün içerisinde oturduğu adaptif oturma aparatını, ayakta durmak için ya da yürümek için gerekli yardımcı walker, yürüteç gibi cihazları, yemek yemek için gerekli olan kaşığı ya da annenin bebeği giydirip soydururken kullanacağı pozisyon ve geçişleri, teknikleri kapsayan bir programdır fizyoterapi. Fizyoterapi genellikle gidilen merkezlerde terapist tarafından, fizyoterapist tarafından annenin de eşlik ettiği seanslarda çocuğa bir takım hareketlerin tekrarı şeklindedir. Fakat bu hareketleri bir hedef olmadan, motivasyon olmadan yapmanız çocuklarda takdir edersiniz ki mümkün değildir. Bu nedenle de hedefe yönelik dediğimiz fonksiyonel aktiviteleri, mesela çocuğun ayağa kalkmasını istiyorsam onun ulaşabileceği yere sevdiği bir oyuncak, obje ya da uyaranı koyarak çocuğun hareketi yapmasını ilk önce beklerim. Daha sonra eğer hareketi yapamıyorsa ona uygun şekilde ve az bir destekle yardımcı olurum. Hareketi yapmaya başladığında da ellerimi çocuğun üzerinden çekip hareketi tamamlamasını beklerim.
Fakat bu bu kadar basit bir süreç değil. Fizyoterapi aynı zamanda hareketin kalitesini de sorgular ve çocuğa kaliteli hareketi öğretmeyi amaçlar. Bu nedenle de çocuk eğer hareketin bir kısmında ya da tamamında patolojik dediğimiz normal dışında bir hareket şekli, normal dışında bir patern kullanıyorsa bunu da düzeltmek için fasilitasyon dediğimiz kolaylaştırıcı bir takım teknikleri uygular. Yani özetlersek fizyoterapi aslında çocuğun günlük yaşamda hareket etmesi, daha rahat hareket etmesi, daha kaliteli hareket etmesi ve fonksiyonlarını yapabilmesi için gerekli bütün duysal desteklerde dahil olmak üzere bütün destekleri kapsar. Bunun için de birçok teknik kullanılır. Tek bir tekniği hiçbir zaman hiçbir fizyoterapist tek bir teknik kullanmaz. Öğrendiğimiz bütün teknikleri çocuğun ihtiyacına göre adapte ederek kullanırız. Fizyoterapinin içinde görsel algı da vardır. Eğer çocuğun bir görsel algı ile ilgili problemi varsa, derinliği ayırt edemiyorsa ya da sadece belli pozisyonlarda görebiliyorsa çocuk, o pozisyonları da bilip göz önüne alarak tedavi programını ve günlük yaşam aktiviteleri için gerekli pozisyonları ayarlaması gerekir terapistin. Bu nedenle de farklı disiplinlerle ve farklı hekimlerle de işbirliği içinde çalışmayı gerektirir. Yine özetlersek fizyoterapi aslında bir kompleksin bir parçası, multidisipliner ve interdisipliner çalışmayı hedef edinen, bu alanda olması gereken bir çalışma biçimidir.